Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz umarım yerindedir. Efendim bundan sonra her bölüm sizlere N on bir'de satılan ilginç ürünleri yorumlayacağım. N on bir'de çok fazla ürün olduğu için ilginç ürün bulmakta zorlandığımızı pek söyleyemeyeceğim. O yüzden isterseniz hızlıca sizleri de fazla bekletmeden efendim bu ilginç ürünlere şöyle bir başlayalım. Hadi. Evet, ilk ürünümüz çok enteresan. Battaniyede yeni bir soluk. Lavaş battaniye. yirmi birinci yüzyılda bulabileceğiniz en ilginç ürünlerden bir tanesidir. Battaniye deyince akla sürekli böyle efendim saten, pötükareli, ne bileyim, balonlu, uçurtmalı, öyle şeyler hep akla gelir. Ama bu ürün N on bir'de çığır açan bir ürün. Görsellerde de sizlere göstereceğiz. Muhtemelen şu anda görüyorsunuz. Ee, isterseniz bebekleri e, bu battaniyeye sararak yerim ben seni noktasına getirebiliyorsunuz. Yerim ben seni'yi yaşatabiliyorsunuz. Hani evinize gelen teyzeler çocuklarınızı severken agucu bugucu derken lavaşın içindeki çocuğu görünce hani buna bir anlam, buna bir somutluk katmış oluyorsunuz. Örneğin lavaş battaniyeyi aldınız N on bir'den ama bir şeyleri eksik, bir şeyleri sizi tatmin etmiyor. Ne? İkinci lavaş battaniyeyi almanız lazım. Neden? Çünkü bazıları çift lavaşlı sever. Bu kadar basit. O yüzden ikinci lavaş battaniyeyi sipariş ederek kendinizi daha bir sıcak, daha bir samimi hissedebilirsiniz. Bak, ürünün açıklamasında diyor ki yüksek kalite polar diyor. Yüksek kalite mi? Yüksek kalite. Ben dürümün sıcaklığını, samimiyetini her yerde ararım arkadaş diyorsan bu ürün tam sana göre. Kime göre? Sana göre. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz her daim üşüyenler vardır. Yazın klima açtırmayan, eliyle size dokunduğunda tüyleriniz tiken tiken olan arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz vardır. Bu hayatta var böyle insanlar. Sürekli üşüyen. Bu arkadaşlarınız için hediye alabilirsiniz. Evet. Sürekli üşüyen arkadaşlarınıza lavaş battaniye ile ısıtabilirsiniz. Arkadaşlar yetişkinler için dedik, bebekler için kullanın dedik, film izlerken üzerinize alın dedik. Ama olmadı, Met Gala'ya mı katılacaksın? At üstüne lavaş battaniyeyi git. Sonuçta Rihanna pizza kostümü giydi. Senin neyin eksik Rihanna'dan? Evet, ikinci ilginç ürünümüz nedir? Çığlık atan horoz. Evet, şu sesi duyuyorsanız eğer gülmemeniz veya içinizin gıcıklanmamasına imkan yok.
Evet. Neden? Mesela Amerika'da polis akademisine girecek arkadaşlara durup dururken bunu öttürüyorlar. Eğer gülüyorsa yat şınav çek diyorlar. Cezası bu. Arkadaşlar böhlü, öcülü, böcülü şakalar seviyorsanız bu ürünü mutlaka alınız. Evet. Arkadaşlarınızı bu şekilde korkutabilirsiniz veya güldürebilirsiniz eğer gülerse tabii. <laughs> Ha dediniz ki ben eşime dostuma kıyamam, kimseyi de korkutmak istemiyorum. Alın evin bir köşesinde güzel bir şekilde dekorasyon olarak da durabilir. Ne bileyim çocuk odası olur, bir şey olur. Ona artık siz karar verirsiniz. Evet, evin köşesinde horoz. Bir de şöyle bir alternatifi var bu çığlık atan horozun. Mesela ev arkadaşınız, eşiniz, dostunuz uyanamıyor. İşte bunun çözümü çığlık atan horozda. Alıyorsunuz, kulağının dibine gidip bir öttürüyorsunuz abi. Günaydın. Günaydın. Ya inşallah günaydın der. Bir şey söyleyeyim mi? Bütün bunların yanında asıl buna kim bayılır biliyor musunuz? Evinizde beslediğiniz o güzel kediler, köpekler. İşte onlar için efsane bir oyuncak haline gelebilir. He tabii birazcık kafanı şişebilir ama ya onlar için de değer be. Evet, geldik bu bölümün son ilginç ürününe. Priz görünümlü kasa. Olur ya, sonuçta her şeyi üstünüze taşıyacak değilsiniz. Evde bırakmanız gereken şeyler olabiliyor. Ne bileyim zinet eşyası olur. Bir hatıra olur, para olur, evrak olur. Priz görünümlü kasa. Bunu takıyorsun abi. Priz gibi görünüyor. Bir açıyorsun. Aa, kasa. La Casa de Papel izlediniz. Güvenlik anksiyeteniz tavan yaptı. Ürün açıklamasında diyor ki sevdiğiniz, saklamak istediğiniz şeyleri priz görünümlü kasada güvenle tutabilirsiniz. Doğru diyorlar. Sonuçta dedenden kalma saatini, sırrını, o gizlediğin, herkesten sakladığın poğaça tarifini, düğünde o görünmeyen altını nerede saklayacaksın? Priz görünümlü kasada. Evet arkadaşlar, bu haftanın ilginç ürünleri bu kadar. Bir sonraki videoda ilginç ve enteresanlık dolu ürünlerle tekrar karşınızda olacağım. Sizin de eğer aklınızda veya kullandığınız böyle ilginç ürünler varsa yorumlara yazmayı unutmayınız ki biz de bir sonraki videoda bakarsınız, onları inceleriz.